Sayın izleyiciler, TÜRKİYENİN SESİ Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Mersin Mut ilçesinde Diştaş Mahallesi muhtarımız Durmuş Ali Akay ile örnek bir projeyi tüm dünyaya ve kamuoyuna duyuracağız. Burada güzel bir örnek proje hazırlanmış. Sulu tarımın önemi ne kadar önemli siz de biliyorsunuz. Üretimin artması için, verimin kalitesinin artması için mutlak vatandaşların suya ihtiyacı var. Tarımla, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın burada da çok güzel bir sulama havuzu yapılmış. Doğru mu efendim? Kaç ton kapasiteli muhtarım?
Doğrudur efendim. 917 ton abi bu 2005 yılında yapıldı.
2005 yılında, evet.
Kooperatif aracılığıyla. Yalnız şu anda 2300 tonluk yeni projemizde 5 tane sondajımız yapılmış durumda. Bunun 2 tanesi, yok 3 tanesi köylülerin kendi imkanlarıyla yaptı. 2 tanesini de kooperatif aracılığıyla Dünya Bankası'ndan sulama birliği yaptırdı.
Çok güzel.
75-80 ton arasında su var. Yalnız bu da bizim ancak köyün için sular.
Toplamda o zaman 3300 ton yapıyor. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Evet. Arkadaşlar 5000 hektar arazi var. Doğru mu efendim?
Doğrudur. 3000'i sulanıyor.
5000, 3000, 3000,
2000 dönümü hala sulanmıyor. Kıraçta yani.
2000 dönümü daha sulanmıyor arkadaşlar. Buranın arkadaşlar bir kayısısı meşhur. 2 zeytini meşhur.
Zeytin.
3 Antep fıstığı arkadaşlar.
Antep fıstığı. Mut fıstığı diyelim.
Antep fıstığı değil artık, ben mut fıstığı diyorum arkadaşlar. Neredeyse Antep'ten fazla burada. Ben Antep fıstığına denk geldim. Onun için mut fıstığı.
<laughs>
Mut fıstığı Barak, Gaziantep Barak bölgesi, Nizip bölgesindeki fıstıktan hiçbir farkı yok.
Abi barak aratmıyor. Barak'ın şeyini aratmıyor abi.
Barak'tan aynı kalitede.
Tabii Antepli tüccarlar geliyor burada kapış kapış.
Evet. Geçimli muhtarı bize ikram etti arkadaşlar. O kadar güzel aroması var ki anlatamam. Yani Barak fıstığı neyse burada geçimli ve diştaş fıstığı aynı diyoruz. Mut fıstığı diyoruz.
Aynen abi.
Zaten ben mut fıstığı olarak yayınlayacağım. Antep fıstığı olarak tanıtılan ama ismini duyuramamış Mut'un fıstığı diyeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Bir de kayısısı meşhur Mut'un. Evet. Yani bu suyla zeytinleri mi suluyoruz efendim?
Abi ancak bununla köyün için sulayabiliyoruz. Zeytinlerimizi yok sudan motopompla basıyoruz. O da aylık 100 bin lira civarında falan bir evet aylık 100 bin lira falan faturamız geliyor.
100 bin Türk lirası. Evet.
Bunun için birkaç da kuyu daha vurup güneş paneline döndürüp sıfır maliyetle işimizi bitirmeye çalışıyoruz abi.
Evet arkadaşlar, işte yaz aylarında vatandaşların suya ihtiyacı var. Burada işte görüyorsunuz güneş, su da var, doğru mu efendim?
Doğrudur.
Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Vahap Seçer Başkanımızdan sınırlı sorumlu sulama kooperatiflerinin güneş paneli sistemini karşılamasını istiyoruz. Tarıma destek için. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Muhtarımız kendi özel şeyine güneş paneli sistem kurmuş. Sıfır maliyet. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Evet.
Kendimin var.
Aylık 100 bin Türk lirası sulama kooperatifine elektrik faturası geliyor. Sulama kooperatifi de bunu ne yapıyor? Üreticiden alacak. Doğru mu efendim?
Aynen abi.
Onun için mutlaka biz bir de arkadaşlar elektrik de çekilmiş işte görüyorsunuz. 4 tane yaklaşık su, bir de buradan da cazibeli geliyor. Doğru mu muhtarım?
Doğrudur. Bu yayladan geliyor.
Evet.
Bitmek üzere ama bittiği gün Çok 10 gün, 10 gün sonra bu da kesilir.
Yayladan geliyor. 10 gün sonra kesilir ama o sular akıyor. Ama elektrik enerjisiyle çekiliyor arkadaşlar. Bir, bu güneş sistemli panele geçilene kadar biz her zaman sesleniyoruz. Ben öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, sulu tarımın önemi çok güzel. Çünkü Başbakanlığınız döneminde de bin köye bin gölet projesini gerçekleştirdiniz. Allah razı olsun diyoruz. Ülkemizin her yerine bunları çektik. Araştırmacı gazeteci olarak, Türkiye'nin sesi olarak sizin sesinizi ve dünyanın sesini duyuruyoruz. Dünyaya duyuruyoruz. Burada da muhtarımız 3 tane kuyudan motor pompla çekiliyor. 100 bin Türk lirası aylık geliyor. Bu da kooperatiflerimizi zor durumda bırakıyor. Sulama kooperatiflerimizi.
Doğru abi.
Mutlaka devlet desteğini güneş paneli sisteme de katkı sağlamasını istiyoruz. Doğru mu efendim?
Şimdi abicim bizim aşağıdan ırmaktan bastığımız 20 pompamız daha var.
Göksu'dan basıyorsunuz.
Onlara dahil yapmış şeyin içinde.
20 pompa.
Evet.
Evet.
Bunlara 100 bin lira yapmıyorlar. Onlara dahil yani.
Onlarla birlikte yani.
Tabii tabii.
Hepsi tamam toplamda yani.
Toplamda 100 bin lira aylık şeyimiz var.
Evet. Onun için çok arkadaş maliyet çok yüksek.
Elektrik faturamız var.
Mutlaka biz güneş sistemli panelin bir, Büyükşehir Belediye Başkanlarının katkı sağlamasını istiyoruz. İki, devletimizin bu konuda kırsalda yaşayan işte bu da her tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Kırsal ormanı da gösterelim Muhammed Bey. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kırsal bölge. Su olmazsa burada bir şey yetişmez. Yetişir mi?
Aynen abi aynen.
Yetişmez. O nedenle mutlaka güneş sistemli panelin bu Diştaş mahallesine kurulmasını istiyoruz. Durmuş Ali Akay muhtarımız da girişken muhtarımız. Halkı düşünüyor. Mahallesinin geçimini nasıl daha ilerilere taşırız onu düşünüyor. Biz her mahalleye Durmuş Ali muhtarımız gibi çalışkan ve özverili muhtar seçmesini istiyoruz. Projesi de hazır 2300 tonluk. Doğru mu efendim?
Doğrudur efendim.
Virüs nedeniyle şu anda biliyorsunuz hep bütün projeler askıya alındı. İnşallah pandemiden sonra bu hizmetler yapılacak.
Abi 3 tane kuyuyu vurduk. Sular çıktı.
Evet.
Deneme pompasıyla çıkardık bunları. Şu anda müteahhit virüs dolayısıyla gelemedi. Ayın 15-20'sinden sonra, yani bu ayın 15-20'sinden sonra gelip devam edeceğiz şeyimize dedi. 2300 tonluk havuz artı güneş paneli yapacağını söyledi.
Evet.
Göksu Irmağı'na kadar da 27 bin metre boru döşeyecek. Kuyunun içi hatlarının tekrar değişmesi lazım.
Evet.
Bu şekilde bir projemiz var yani.
Projemiz var. Devlet karşılıyor, devlet su işleri.
Dünya Bankası.
Dünya Bankası. Evet arkadaşlar, Dünya Bankası karşılıyor.
Sulama Kooperatif aracılığıyla.
Ama işte bunları sulama kooperatif ve muhtarlarımız işbirliği haline geliyor. Doğru mu efendim?
Beraberiz abi, beraberiz.
Birlikte arkadaşlar. Onun için mutlaka diyoruz ki sizi muhtar seçerken benim amcamın oğlu, dayımın oğlu, halamın oğlu diye seçmeyin. Mutlak çalışkan, mahallemizi, köyümüzü kalkındıracak insanları muhtar seçin diyoruz. Doğru muhtarım?
Doğrudur efendim.
Evet.
Şu anda başkanımız da il dışında. Antep'e gittiği için gelemedi. O da olsa beraber iyi olacaktı ama o şu anda il dışında.
Evet. Daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Mut bizim ikinci vatanımız oldu diyelim arkadaşlar. Çünkü Mut'u seviyoruz. Adam eksek adam yetişir diğer köylerde. Doğru mu efendim? Göksu tarafında su bol mesela.
Doğrudur.
Aşağıdaki köylerde de su bol. Dün Dereköy'e gittik arkadaşlar. Her yer her şey yetişiyor. Yetişmeyen bir şey yok.
Abi bizim burada toprak var.
Çivi dahi ekmiş, çivi ekmiş muhtarımız.
Bizim burada toprak var, su yok.
Evet.
Suyu da bulmuşsunuz muhtarım, çok şükür.
Bulduk işte bir çıkarması lazım.
Evet. Örnek ve çalışkan bir muhtarla sulama suyu üzerine röportaj yaptık. Türkiye'nin Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için ve gazetemizin yayın hayatına devam etmesi için bizi desteklediği için maddi olarak teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben bir söyleyeceğim bir şey daha var abi.
Buyurun efendim.
O bizim yaylada boşa akan bir su var.
Evet. Kaç kilometre?
11 kilometreden önde gölet, abi önde gölet projesi vardı.
Boşa mı akıyor? Kaçlık su? Evet.
Hayır, şu anda gölet de yapılamıyor. Bizim eski muhtarımız buraya müracaat etti. Buradaki suyu gölet yapılınca da geçici tahsis diyerek suyu akıtılmasını istedi. Hiç yoksa saniyede 25 litre.
Litre basıyor. Çok güzel.
Yani bu direkt Göksu'ya akıyor.
Cazibeli gelecek bu.
Hiçbir kullanan da yok. Bunu yetkililerin birçoğunda haberi vardı. İşte bazı şeylerin de olmadı. Ya buna da bir el atılmasını istiyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Boşa akan su var. Gölet yapılınca da bunun kullanılmasını istiyorum.
Anladım. Anladım. Akan cazibeli Göksu Irmağı'na akan boşa giden su var arkadaşlar. Buraya da borular da gelecek. Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın boruları karşılamasını istiyoruz.
Boruyu da karşıladılar.
Karşıladım, verdim boru Büyükşehir Belediye.
Arada şey var. Öbür köyle bir ihtilafı şey var.
Ne var efendim? Köprüköy'le mi?
Narlıdere köyü.
Narlıdere Köy'le.
Yalnız işte bu Narlıdere köyüyle aramızda bir
Mehmet Ali Can Muhtar. Doğru mu efendim? Neydi onun? Mehmet Ali Muhtar. Soyadını unuttum.
Haceri Kahraman.
Hacı Ali Kahraman. Evet. O da 7. dönem seçilmiş 35 yıllık muhtar.
Ya işte onlar kullanıyordu. Sonuçta biz o köy bizim köyden ayrılan mahalle.
Evet. Sizden ayrıldı normalde.
Bizim köyden ayrıldı. İşte önce boru işi olmayıp da dere direkt onların köyüne aktığından dolayı boru işleri yoktu.
Evet. Evet.
Doğanın yapısından dolayı işte onlara hakkında onlara mesela bir kullanma hakkı meydana gelmiş oldu. Ama biz bunları kullandığının dışında istiyoruz bak.
Ama sizin yayladan mı çıkıyor su? Sizin yayladan çıkıyor.
Ya şu anda yaylamız da ortak.
Yaylanız ortak.
Arada sınır da yok.
O zaman anlaşacaksınız.
Ya yetkilileri anlaştırması lazım. Kimse yanaşmıyor.
Yanaşın efendim. Bu konuda valimizi, Mersin valimizi bu konuyu çözmesini istiyorum araştırmacı gazeteci olarak.
Yani su boşa akıyor. Sonuçta ya onlar kullansın ya biz kullanalım, ihtiyacı kullanması lazım suyu.
Evet. İl. Evet. İl milletvekillerimizin de bu konuda müdahil olmasını istiyorum. Bu konuyu tatlıya bağlasınlar diyoruz araştırmacı gazeteci olarak. Bunu da takip etmeye söz veriyoruz muhtarımıza.